Al oğlum.
Minicik köpek.
Al. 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 Al sen de al, sen de al, sen de al. Hepiniz alın. Gelin buraya. Gel Boran. Köpeklere yemek verelim.
Hadi.
Al oğlum sen de ver. Elini ısırmasın, tamam mı? Al. Ver ver, bekleme, ısırır seni, bekleme.
Ben de.
Al. Al oğlum sen de ver ama bekleme, tamam mı? Bekleme. At. Yesinler, yesinler oğlum, yesinler.
Ama kaçıyorlar.
Gel gel. Gel küçük küçük küçük. Al. Al.
Diyorlar.
Al.
Minik köpek.
Ah ah ah.
Oo.
Ah. Ah.
Sana
Oğlum al.
köpekler beni sevmek istiyorlar sanki.
Al oğlum. Bak ne güzel. Köpeklere yemek getirdik.
Ben de ya ben de atacaktım.
Tamam oğlum, attın ya.
Ya, ama ama yemediler işte.
Yediler yediler, gel.
Ama ben de atayım.
Tamam. Tamam oğlum, al. Al at oğlum. Al al at. At hadi. At hadi, elinden ısıracak seni. At. Atsana, ne bekliyorsun? Aferin.
Ya yemedi işte.
Allah'a şükürler olsun. Köpeklerin karnını doyurduk.
Yememiş. Yemedi işte.
Oğlum huysuzluk yapma ya. Ne güzel köpeklere yemek verdik işte.
Yemedi ama.
Hadi bin arabaya. Bak dolu köpek var burada. Gördün mü? Hepsinin karnını doyurduk azıcık da olsa.